Arkadaşlar hoş geldiniz. Eternal Arena'nın ikinci bölümü. En son biz bu nasıl diyeyim, HT yok, Hematok'u güçlendiriyorduk ve bitirmiştik. Ondan sonra bir karakter açmıştık yeni. Hatırladığım kadarıyla. Ver bakalım. 5000 gold. Yeni karakter mi veriyor onlarda? Yok, taş veriyormuş. Ben de zırh. <coughs> Ben de karakter veriyor satın aldım. Sandım. Ne satın alması lan? Bir gün ben de satın alma yapacağım onlardan. Ne? Dondu ha, yapmış. <coughs> Bizim karakteri güçlendiriyoruz da. Vallahi bup. Bup. Güzel, çok iyi. Ne kadar tatlı. 48 tane. Bu ne? Buna gelince 3 yıldızlı karakter veriyoruz valla. Bir tane karakter satın alalım mı arkadaşlar? Bakalım hadi. Nereden alıyorduk? Yok, burada değil, değil. Allah Allah, biz nereden karakter alıyorduk ya? Story'den alıyorduk değil mi? Bunları geçmemiz gerekiyor sanırım. <laughs> Bayağı bir var. Canım bir karakter satın almak istiyor. Arkadaşlar ben bir durdurayım. Pardon arkadaşlar, yatma saatim gelmiş de. Kullan diyor. Kullanıyorum, istemiyor. Yok. He.
Ben öbürünü de güçlendireyim. Çık da güçlendireyim hadi. Heh. 5 level yapıyoruz parayla tabi. Parasıyla değil mi oğlum, biz de yapıyoruz hadi. Hadi çık çık çık. Çık. Daha yeni FIFA 15 videosu çekmiştim. Gelmemiş, sinir oldum. <coughs> Ah. Yürü git. Yürü yürü. Zaten sinir kaptım. Portala bir girelim. Ha buradan portaldan yapıyormuşuz. Bedava bir karakter seçebiliyormuşuz. O da yarın. <coughs> Sizlerle beraber bir tane karakter çekelim. 30 tane hemen bir tanesini vereyim, alayım o zaman. 30 hangisini alayım? Hangisini alayım? Alamayız ki. Benim şu karakter. Ben bu karakteri çok sevdim bak. Hoşuma gitti. Fındık atıyor herhalde bu. Daha ne yapabiliriz? Uf, yarın mı? İyi tamam. Monster Hunt'a girelim. <coughs> Bu ne işe yarıyor? Ha, bu birinciye bakıyoruz değil mi? <coughs> Birincimiz buymuş. <coughs> Hadi gidelim. <coughs> Boğazımda balgam var. Oha. Evet, tamam hadi boşver. Burada kimler var ki? Bu da güzelmiş. Oğlum ben iskeleti sevmedim. Bu daha güzel. Bizim domuz.
Buradan mı buradan mı? O gösterdiğine göre buradan. Ama ben aşağıdan gideceğim. Yok, aşağıdan yol yokmuş. Gidelim bakalım. Cadı mı bu? Cadalos. <laughs> Bizim hocanın dediği gibi cadalos. İskeleti kullanalım ya. Ah. Ben iskeletim abi. Çok iyi gitmişiz bununla. <coughs> 280 gold, bir de bot varmış. Bunu bitirelim. Bunu yaptıktan sonra bitirelim arkadaşlar. Yatma saatim gelmiş. Bu saat doğru değil zaten. Biz ormanın içinde miyiz? Bunları kullanacağız artık. Az. Keşke kullanmasaydık lan. Kaplanımız geldi oğlum. Bu ikinci seviye daha güzel bu. Abi şimdi bunu kullanalım. Durmadan karakter değiştiriyoruz. GTA 5'e döndü lan oyun. Niye dersen 3 tane karakter var. Durmadan karakter değiştiriyorum. GTA 5'te de aynıyım. GTA 5'te de aynıyım. Bir Franklin, bir Michael, bir Trevor.
Gece yatamayacağım herhalde, biraz korktum. Oyundan biraz korktum. <laughs> Oyundan biraz. Videolarımı izliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beğeni atın, izleyin. Yorum yapın. Ya hadi hemen bittiği için şunu da çekelim hadi, kıyamam. Ya LOL gibi zaten. Kıtalar falan var ya. Hadi bakalım. Bu ne? He. Buradan ta oraya gideceğiz öyle mi? Tamam. Tamam, sağ ol kızım. <coughs> Ana bizim kale mi yapacağız? Bizimkilerin yanından gidelim bari. Bu bizim, bunlar goblin atıyor değil mi içinden? Bunlarda bir bilgim var LOL gibi çünkü. Bunların içinden goblinler çıkıyor. Oğlum beni bekleyin ha. Heh, gel adamsın. Sevdim seni. Canı hemen kullandık. Bak goblin atıyor bak. Bizimkiler goblin atıyor. Sarı ve yeşil olanlar sanırım bizim goblinlerimiz. Bak, birinciyi aldık. Tüm kaleleri toplamamız lazım. Bu kaleyi de kırıyoruz. He. Bak onların goblinleri de şu siyah, ne siyah la? Kırmızı şu gri olanlar. Biraz kaplan alalım. Bak gelin lan vurun. Gelin yardım edin lan.
Vurun vurun.
Manto is the best chief. Ancestors, give me strength.
Gelin. Burayı da yıkmışız. Ya bir yıldız daha ver mi? Bir tane inci kolye vermiş. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Boss. Evet. Yarın yine çekeceğim. Clash'ı unutmuyorum. Şeyi unutmuyorum. Clash'ı, FIFA'yı, bir de bu oyunu. Bunları da ben yaparım sonra. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler. Yorum atın, beğenin. Beğendiğiniz o kadar önemli değildi. Abone olmayı unutmayın lütfen ya. Fazla olmuyor çünkü. Görüşürüz. Önceki videolarımı izliyorsanız Enes Taşkın'ı yazmanız yeterli. Hadi bay bay.